Hepinize merhabalar, ben Ardacan Aydoğan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula'ya yeni gelen arayüzle sizlerleyiz. Yani yıllardır ne bileyim bekleniyordu da hani bir değişiklik bekleniyordu tabii ki. Ama böyle beklenmiyordu. Ne bileyim çok ufalmış. Şimdi bunu inceleme geçeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Bizi farklı karşılayan bir şey yok. Hani bir ne bileyim aynı, değişen bir şey yok. Sadece hani yani seviye 84 seviye ancayım. Rozet veriyorum bilmiyorum da. Ya bence yani rozet mozet bu konularda başarılı olamadı Zula. Yani ne bileyim bak çok hani ufalmış bu. Yani daha var gerçi de. Oynayışa da geçeceğiz daha. Yani Zula PES'e girelim mi? Yani Zula PES kısmı da ne bileyim ödülü Allah'ım bak. Elim buraya gidiyordu. Neyse. Yani ne bileyim. Eskisi daha bence başarılıydı. Hani bu çok ne bileyim sade olmuş ya. <clears throat> Eskisi daha iyiydi bir tık. Yani buralar zaten aynı. Şu kısım yeni harita geliyor bu arada. Patrol'le açıkladılar. Hani bu teşkilat ne oluyor ben onu çözemedim tam. Hani dedim ilk başta şey mi acaba? Teşkilat diye bir dizi var, onunla bir işbirliği mi yapacak falan dedim. O da değilmiş. Haritalar zaten burada azalıyor böyle. Yaş. Şimdi bu kısımda hani gene bakın küçülmüş yani. Bu küçük olmamış ya. Gerçi monitörlerde falan onu ayarlayabilirsiniz siz. Yani mesela şu an takılı mı takılı değil mi belli olmuyor burada mesela 1 2 3 4 yazıyor ama. Gerçi bir deste açılımı yapardık ya.
Oha ya.
Neyse sus ya. Şimdi özelleştirme kısmında gene bir ne bileyim. Ya şimdi belki alışkın olmadığımızdan böyle bir hissiyat geliyor ama. Bak kartlar mesela. Ya hani eski şey daha mı güzeldi bilmiyorum ya. Hani gözümüz hep böyle ne bileyim.
Hadi
Ya abi mesela burası da kocaman kocaman yazmışlar, şey yapmışlar. Evet, ayarlar kısmına geliyoruz şimdi. Ayarlar kısmı. Abi 10 yıllık bir süreç hani. Çok az da değil. Ses. Yani abi ne bileyim. Zula değil de başka bir oyun oynuyormuş gibi değil mi?
Hadi.
Ama güzel. Şimdi hani ne bileyim böyle bir mesela PUBG'ye gelen böyle güncellemelerde Royal Pass gidene kadar hani duruyor o şey. Oyundaki mod vesaire. Hani bu da böyle mod gibi olmuş olsa da ne bileyim.
Ne?
Şimdi oynayışa geçelim isterseniz bir.
Bir dakika.
Veyahut da poligon var mıydı? Poligona girelim. Hem hazır ol.
Nasıl konuşuyorsunuz?
Yükleniyor ekranı vesaire hani. Şimdi göreceksiniz. <coughs> Lan yutamadım ya. Şimdi bu bıçağı bu arada yeni gelen bıçak. Fazla oynayamadım ben. Hiç oynayamadım aslında. Şimdi bakın kırmızı olmuş o tarafta. Yani güzel olmuş mu? Olmuş. Ama şimdi Bunun kostümü geri gelse nasıl olur? Şimdi sağ altta gördüğünüz gibi silahın yani hangi silah olduğu yazıyor. Normalde sadece işte MPT 76 artı 7 vesaire yazıyordu. Değil mi? Silah simgesini falan da eklemişler. 23 kaldı. Hop. Hop. 2 canım mı var lan yarram?
Ne oluyor?
13. Ya böyle indirirler birader. Neyse. Oğlum bak delirtmeyin lan beni Allah. Ha bu arada Zeynep de Elena'nın yüzleri yenilenmiş. Bakalım. Hani bir farklılık var zaten. Oğlum bu ne ya?
Baba sana ne olmuş baba?
Mavi yapmışlar gözlerini. Polis değil mi? Allah kafasından vururum böyle. Ne yaptın? Kürdo ne yaptın Kürdo? Böyle bıçaklanırsın. Evet. Sakal bırakmış. Memati. Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati. Terim seni.
Aa bak menüye girince de böyle oluyormuş. Bunu ben fark etmediydim tam da. Oyuna dön. Vay lan bu hani şu anki oyun modellerini biraz esas almış. Yani ya öyle abi çalıyorlar. Yani yalan mı? Şikayet de böyleymiş. Yine de çıkmak istediğime eminim tabii ki. Ve yükleniyor ekranında böyle olmuş. Ses falan. Bence hani gayet iyi olmuş. Bıçak alsam mı?
3 günlük. Allah belanı vermesin. Yanlış açtım lan. İstemiyorum ya. Oyuna zaten şu güçlendirici midir nedir onları getirerek hata yaptılar. Yani ne bileyim, ben artık sık oynamıyorum zaten. Size yeni gelen içerikleri göstermek için çekiyorum bu videoyu da. Klan sekmesine girelim. Klan da böyle olmuş. Ah be, eski Zula nerede ya? Bir hızlı ölüm maçı girelim o zaman. Evet, girdi.
Rakip takımı yok et.
Evet, oyun işte böyle arkadaşlar. Yani bakın böyle. Ama güzel. Güzel ya, tam ağzınıza. <laughs> Ulan bak. Açın.
Kala kaldım kışın ortasında yine.
Şimdi botlukla alakası yok. Gel şuraya. Burada adam var. Oğlum bak vuramıyor, kolsuzlaşıyor. Ya.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım.
Ya şimdi şu tünelden illa gelen olur birader. Keseriz geleni de ya. Değil mi? Ya burada botlar gidiyor ama. İşte arkadaşlar bayağıdır oynamadım. M4 ve dalıyoruz adamlara. Şimdi beleş kill atalım. Aha beleş kill, beleş beleş beleş. Beleş kaçırdık ya.
Al bakalım. Kıçında patlamadı mı? Yo. Ya. Deagle hadi be. Aldık. Animasyon da öyle olmuş arkadaşlar. Vuruş animasyonu. Sıkıntı yok baba, ben her zaman zirvede değil. Bir gün olur. İşte böyle. Bizim adam.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Ne var ki? Altı al. Ha? Aa, arkadaki. Ya oğlum ya nereye kaçıyorsun sen? Sen nereye kaçıyorsun ya? Benim elimden nasıl kaçırdın lan? Ya abi. Suç benim. Ya siktir git şuradan.
Bağırma lan.
Oğlum ya bu oyunda kanser olursun amına. Sen ananı sikerler be. Pezevenk kaçıyor bir de göstermiyor. Bak. Geliyor. Bak görüyor musun nasıl vuruyor?
Tam kafadan. İki kişi.
Aa! Ya oğlum bak beni niye hızımı kesiyor ya. Tamam sen iyi oynayabilirsin de ben de hani burada
İntikam.
işte bu.
İki kişi tam kafadan.
Böyle biraz Valorant'a benzetmiş gibiler.
Üç kişi kelle avcısı.
Üç kişi. Oğlum bak bu da yeter. Güzel toparladık şu an.
İki kişi tam kafadan.
Üf. Anam anam anam.
Üç kişi intikam.
Ne yapıyorum lan? Bak işte. Adam var sanırım. Bak tek bomba. Bak. Aa. Böyle mi? Şurada dümenden hani ekip uçuşu sergileyeceğim. Onu da yok etmeyin be. Şurada güzel oynuyordum ama ben.
Maçı kaybettin.
Neyse. Memati'ye ne yapmışlar lan? Tom Shelby olmuş oğlum. Yani arkadaşlar gelen güncelleme bu şekilde. Baya bir büyük güncelleme diyebiliriz aslında. Çünkü hani bütün her şey değişti oyunun. Bir Zula Teşkil adı da değişti aslında. Zula Teşkilat yazmışlar. Yani diyecek bir şey yok. Nasıl ilerleyecek? Nasıl ne yapacaklar bilmiyorum hiç. Hikaye modu gibi bir şeyler yapacaklar ama. Hep böyle yapmışlar. Bu ne ya? Yani. Bak Arapça çıktı ya. Neyse. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ahmet, Ufa bas kardeş.